Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün şansıma premium çıktı arkadaşlar. Bunun ne olduğuna, nasıl olduğuna inanamıyorum. Aynı aslında video oyununa girdi, girme. Arkadaşlar bakın inatla görmüş olduğunuz gibi evime çıkıyor. Bu video oyunu bozuyor. Bir bari video oyunu diyeyim de. Arkadaşlar işte bana premium çıktı arkadaşlar. Gerçekten çıktı arkadaşlar. Kanıtı bile var. Bakın görmüş olduğunuz gibi biletten hiç premium premium çıkacağını hiç tahmin etmezdim arkadaşlar. Ben öyle beklemiyordum. Orada beklemiyordum derken hiç istemiyordum anlamında değil. Yani çok şaşırdım. Bakalım. Ben ilk baş bu kaskı alıyorum. Şimdi bunlar ne işimize yarayacak bilmiyorum arkadaşlar. Hemen alalım görmüş olduğunuz gibi. Sugar Rush, e, Sugar Rush zırhımı var arkadaşlar. Ben bu arada eşyaları teker teker almaya başlarken sen de abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar paramı bakın görmüş olduğunuz gibi bu premium, bu premium sayesinde hmm, şey şu kadar param oldu. Şu kadar param oldu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve elmasım da elde dörde çıktı arkadaşlar. Bunun nasıl olacağını hiç düşünemiyorum. Ben biriktiğime göre Paskalya tavşanını alıyorum. Sizce arkadaşlar Paskalya tavşanı mı alayım yoksa iki ayaklı bahar tavuğu mu? Yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Hangisini alayım? Beyaz tavşan mı yoksa iki ayaklı bahar tavuğu mu? Siz yorumunda <clears throat> ben hiç karar veremiyorum bunlara. Şimdi ne yapak? Ne? Şimdi benim karam acıktı. Bir tane çikolatam acıktı. Şimdi ben onu yemek isteyeceğim. Sonra arkadaşlar ben bunu, bu kıyafetleri deneyeceğim arkadaşlar. Ya hatır hatır yiyor. Şunu yiyişine kurban olurum bakın. Böyle oldu. Ay böyle çok tatlı oldu. Hadi o zaman kıyafetlere geçelim. Kıyafet bakmaya. Kıyafet. Kıyafet. Hmm. Bakalım bu bakalım bu zırhlar da varmış. Şu anda ben tamamlamadım arkadaşlar. Hı. Şu Sugar Rush şırgı var. Şu Sugar Rush. Şu altın nerede? Görmüş olduğunuz gibi ben bulamıyorum altı. Altı burada mı? Nerede? Ya altı.
Altı ben bulamadım arkadaşlar. Bakalım. Şimdilik böyle kalsın. Altı. Ya ben biz premium'u nereden geliyorduk ya? Ya. Şuradan değil. Şuradan da değil. Nereden geliyorduk? Ben şimdi unuttum. Dışarıya çıkayım şimdi, oradan görebilirim herhalde. <coughs> Heh, dışarı çıktığımızda görüyoruz. Ee, neler almışız? Kask almışız. Şapkaya yok. Üstü almışız. Ve eldiven almışız. Hadi o zaman ben de bunları takayım o zaman. He, şu şapka kısmında bu var arkadaşlar. Şu şapka kısmı. Ya e, yok şurada olabilir mi? Burada da yok arkadaşlar. Ben yoksa kazıklandım mı? Ya yok burada ya. Nerede oluyor bu? Hmm, nerede oluyor bu? Bulamıyorum ben şapkayı. Kask. Ha, pardon, çantaymış arkadaşlar. Böyle oluyormuş. Ayakkabıları var mıymış bakalım. Eldiveni de varmış. Ay, böyle çok tatlı oldu sanki. Böyle oldu. Şimdi ben bunları bitirmeye çalışacağım. Ben bunları alırsam Sugar Rush kazanırım. Neyse biz şimdilik gezinelim burada. Şu bilimlerde gelip geliyor arkadaşlar. Biz de o sırada gezinelim. Yumurta, yumurtalı falan filan mı oynasak arkadaşlar? Ben buna giriyorum şimdi. Sizi seviyorum görmüş olduğunuz gibi size sarı kalp yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunları almasını bekleyeceğim. Yani ben bunları oyalayacağım.
İnşallah değersiz hale gelmez bu şeyde. Bu Gotik Kedi inşallah değersiz hale gelmez ya. Bakalım Premium'la beraber gelmiş ki. Ay gelmiş ya. Ya böyle bir şey can kurban olurum ya. Şu an benim karam su istiyor arkadaşlar. Ben şu an karamı suya getiriyorum suları. Getirdim getirdim. Koş koş koşalım koşalım. Yani premium'un çıkması, yani premium ne hakkında düşünüyorum arkadaşlar, onu ben size söyleyeceğim. Ben premium'un çıkmasını çok hoş buldum arkadaşlar. İnşallah Gotik Kitty büyüttükten sonra değersiz hale gelmez de. Yani ben onu ben onu mor blok koşmam lazım. Yani Gotik Kedi almayı çok istiyordum. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.